Çoğumuzun, modern toplumun kendinden emin olarak nitelendirdiği kalıba mükemmel şekilde uyan, sarsılmaz bir özgüvene sahip gibi görünen bir arkadaşı vardır. Bu insanlar, sanki doğuştan bu özelliğe sahipmiş gibi hareket ederler. Ancak Stoacı felsefenin derinliklerine indiğimizde, bize özgüvenin daha ince ve derin bir anlayışı sunulur. Stoacılar, gerçek özgüveni nasıl tanımlarlar? Bugünkü videomuzda bunu birlikte çözümleyeceğiz. Videoya başlamadan önce Stoa felsefesini daha fazla insana yaymama yardımcı olmak için videolarımı beğenirseniz size minnettar olurum. Ayrıca videoları kaçırmak istemiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve bildirim zilini etkinleştirmeyi unutmayın. Sıklıkla dile getirilen özgüven kavramı aslında derinlerde psikolojimize kök salmıştır. Bu, gösteriş için taktığımız bir maske değil, aksine varlığımızın ayrılmaz bir parçasıdır. Özgüveni gerçekten anlayanlar stoacılardır. Stoacıların özgüvene yaklaşımı, kozmosa dair anlayışlarıyla da derin bir şekilde bağlantılıydı. Her şeyin önceden belirlenmiş bir düzen içinde iç içe geçtiğine, bu kavrama da kader adı verildiğine inanırlardı. Bu anlayış, onları bir teslimiyete sürüklemek yerine özgüvenlerini güçlendirdi. Eğer her şey önceden belirlenmişse, bizim rolümüz buna direnmek değil, bu doğal düzeni anlamak ve onunla uyum içinde çalışmaktır. Stoacılar için özgüven, karizma yaymak veya baskınlık sergilemekle ilgili değil, bu insanın kendini ve olayların doğal düzenini anlamasına dayanan sessiz bir güvendi. Örneğin Epiktetos'a bakalım. Bir köle olarak doğmuştu. Ancak daha sonra en tanınmış Stoacı filozoflardan biri oldu. Hayatın zorluklarına rağmen kendi akıl yürütme yeteneklerine olan sarsılmaz bir inancı vardı. Epictetus, dış koşulların içsel durumunu belirlemesine izin vermemiş, bunun yerine bizi durumlarımızın değil, tepkilerimizin belirlediği anlayışından hareketle güvenini kendi içinden almıştır. Bir diğer Stoacı özgüven örneği ise Seneca'dır. Hayatı tartışmasız zorluklarla doluydu. Sürgünle karşı karşıya kalan ve daha sonra hayatına son vermek zorunda kalan Seneca'nın yazıları, sürgünle karşı karşıya kaldığında umutsuzluğa kapılmak yerine inançlarına derinden bağlı bir adam olduğunu göstermektedir. Sürgünle karşılaştığında umutsuzluğa kapılmak yerine bu zamanı yazmak ve öğrenmek için kullandı. Seneca, her zorluğu bir düşünme ve büyüme fırsatı olarak gördü. Seneca'nın arkadaşı Lucilius'a yazdığı mektuplar bunun bir kanıtıdır. Hayatın geçiciliği, şöhret peşinde koşmanın saçmalığı ve öz farkındalığın önemi hakkında yazdı. Her mektup belirsizlikler içinde özgüvenle nasıl yaşanacağına dair bir ders niteliğindeydi. Peki, Stoacılar bu sarsılmaz özgüvene nasıl ulaştılar? Öncelikle, özgüvenin tüm cevaplara sahip olmakla ilgili olmadığını anlamakla başladılar. Bilmemekle barışık olmakla ilgiliydi. Hayatın tüm belirsizlikleriyle kontrolümüz dışında olduğunu anlamakla ilgiliydi. Ancak kontrolümüzde olan şey ona nasıl yanıt vereceğimizdi. Onların özgüven arayışındaki sırrı buydu.
Stoacılar aynı zamanda sıklıkla ölümü düşünürlerdi. Bu durum ters bir yaklaşımmış gibi görünebilir, ancak bu memento mori yani ölümlülük üzerine bir tefekkür, özgüvenlerini güçlendirdi. Hayatın geçici doğasını sürekli hatırlatarak her anı en iyi şekilde değerlendirip daha cesur hale geldiler. Roma İmparatoru ve Stoacı filozof Marcus Aurelius, savaşlar, salgınlar ve kişisel kayıplarla yüzleşti. Ancak bugün meditasyonlar olarak bildiğimiz kişisel notları, çevresindeki çalkantılı dünyaya rağmen sakin ve kendinden emin kalan bir kişinin zihnine dair bir bakış sunar. Şöyle yazmıştır: zihnin üzerinde gücün var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark ettiğinde güç bulacaksın. Çoğunuzun da bildiği gibi Stoacılar doğaya büyük saygı duyardı. Doğayı bir öğretmen olarak görüp dayanıklılık, büyüme ve değişim konusunda dersler sunduğunu düşünürlerdi. Örneğin ağaçlar, rüzgara aktif olarak direnmedikleri için değil, rüzgarla eğilip savruldukları için dimdik ayakta dururlar. Bu, esneklik ve güç gösterir. Bu tür gözlemler, Stoacıların kendi özgüven anlayışlarını türettikleri metaforlardı. Stoacı özgüveni benimsemek, bakış açımızı değiştirmemizi gerektirir. Özgüveni, bazı kişilerin sahip olduğu, bazılarının ise eksik olduğu bir özellik olarak görmek yerine, örneğin bir kas gibi düşünürsek, bu kasın güçlendirilmesi için sürekli pratik ve düşünme gerektirir. Stoacılar bunu günlük yazılar yazarak, meditasyon yaparak ve Sokratik diyalogla başardılar. Stoacılardan alınacak bir diğer ders ise dışsal doğrulamadan kaçınmaktır. Toplum, özgüveni çoğu zaman övgüler ve başarılarla eşdeğer tutarken, Stoacılar içsel doğrulamaya inanırlardı. Dışsal övgü arayışının sonsuz olduğunu ve genellikle tatminsizliğe yol açtığını anlarlardı. Stoacılar için özgüven, doğaya ve kendi ilkelerine uygun bir yaşam sürmekten gelirdi. Stoacılığın bir başka önemli figürü olan Crius, bunun en iyi örneğidir. Atina'daki Stoacı okulun başı olarak öğrencileri özgüveni halkın görüşünden ziyade bilgi ve erdemden türetmeye teşvik etti. Bunu yaparak hem gerçek hem de kalıcı olan bir özgüvenin temelini attı. Bir diğer önde gelen Stoacı olan genç Cato, statünün moda ile yakından ilişkili olduğu Roma'da sık sık uyumsuz tunikler giyerdi. Kıyafeti hakkında sorgulandığında toplumsal normlara meydan okumak ve kendi utanç duygusunu test etmek istediğini belirtirdi. Bu tür kasıtlı eylemlerle dış yargılardan bağımsız olarak kendi inançlarına bağlı kalarak özgüvenini pekiştirmeye çalıştı. Gördüğünüz gibi Stoacı özgüven aynı zamanda kırılganlıkları kucaklamakla ilgiliydi. Kendi kırılganlıklarını ve kusurlarını kabul etmek gerçek özgüvenin bir göstergesiydi. Bu, mükemmel olmayabileceğimizin farkında olmakla birlikte hedeflerimizde samimi ve özgün olduğumuzu kabul etmektir. Stoacıların özgüvene yaklaşımlarındaki bir diğer önemli unsur da başarısızlık karşısındaki tutumlarıydı. Başarısızlığı kendi değerlerinin bir yansıması olarak değil, bir büyüme fırsatı olarak görüyorlardı. Zorluklar ve aksiliklerin insan varoluşunun doğal bir parçası olduğuna ve değerli dersler sunduğuna inanırlardı.
Örneğin, Stoacılığın kurucusu Zenon, gemi kazası geçirip her şeyini kaybettiğinde umutsuzluğa kapılmadı. Bunun yerine bunu yeni bir başlangıç olarak gördü ve şu ünlü sözünü söyledi: "Talih, mallarımı benden aldı ama bana Zenon'u verdi." Bu olay, onun felsefeyi keşfetmesine yol açtı ve böylece Stoacılık doğdu. Stoacılar için özgüven, aynı zamanda dayanıklılıkla da ilgiliydi. Fiziksel ve zihinsel dayanıklılık arasında sık sık paralellikler kurarlardı. Tıpkı sporcuların vücutlarını fiziksel zorluklara dayanacak şekilde eğitmesi gibi, Stoacılar da zihinlerini duygusal ve psikolojik zorluklara karşı dayanıklı hale getirmek için eğitiyorlardı. Bu amaçla premeditatio malorum olarak bilinen zihinsel egzersizleri uyguladılar. Yani kötülüklerin önceden tasavvuru. Bu, olası olumsuz olaylar üzerinde düşünmeyi içeriyordu. Ancak kötümser olmak için değil, zihni hayatın şoklarına karşı hazırlamak için. Stoacılar, potansiyel aksilikleri önceden düşünerek her türlü zorlukla, sükunet ve özgüvenle yüzleşebileceklerine inanırlardı. Daha derinlere inildiğinde, Stoacı yazılar sıklıkla hayatın geçiciliğini vurgular. Her şeyin sürekli bir değişim halinde olduğu fikri, özgüvenin bir kaynağı olarak görülürdü. Neden mi? Çünkü insan kendi hayatı da dahil olmak üzere her şeyin geçici doğasını içselleştirdiğinde, şimdiki ana, erdemle uyumlu eylemlere ve hayatın zorluklarına sükunetle yanıt vermeye odaklanabilir. Toplumsal bağlamda da Stoacılar, topluluklarından özgüven elde ettiler. Kozmopolitanizm kavramına inanıyorlardı. Yani tüm insanların dünya vatandaşı olduğu fikrine. Bu karşılıklı bağlılık, tek başlarına olmadıkları anlamına geliyordu. Stoacılar, insanlığın ortak bilgeliğinden güç aldılar, kendilerinden önce gelenlerin ve yanlarında yürüyenlerin deneyimlerinden faydalandılar. Bu sayede bireysel yolculuğun yanında, bu yolun daha önce pek çok kişi tarafından aşılmış olduğunu bilmenin getirdiği ortak bir özgüven buldular. Peki ya sen, ne kadar özgüvenlisin? Bir an için Stoacı filozoflarla Agora'da oturduğunu hayal et. Onlar, düşünmeyi teşvik eden sorular sormayı severlerdi. İşte Stoacıların özgüvenlerini ölçmek için kendilerine sormuş olabilecekleri 3 soru. 1. Kendime olan değerimi içsel mi yoksa dışsal onaylardan mı alıyorum? 2. Her şeyi kontrol edemeyeceğimi bilerek ama tepkimi kontrol edebileceğimden emin olarak belirsizlikle rahatça yüzleşebiliyor muyum? 3. Zorlukları birer engel mi yoksa büyüme fırsatları olarak mı görüyorum? Bunlar senin ve benim üzerinde düşünebileceğimiz sorular. Stoacı öğretiler üzerine düşünürken unutmayalım ki özgüven hatasız ya da sarsılmaz görünmekle ilgili değildir. Özgüven, kendini derinlemesine anlamak, hayatın değişimlerini kabul etmek ve gücünü ilkelerimizden ve inançlarımızdan almaktır. Stoacı özgüven, bizi dirençli olmaya, zorlukları kucaklamaya ve her zaman büyümeyi aramayı öğretir. Özgüven, değerimizin dışsal koşullarla değil, içsel inançlarımız ve eylemlerimizle belirlendiğini fark etmekle ilgilidir. Gelin, sadece yüzeysel olmayan, varlığımızın derinliklerinden yayılan bir özgüven inşa edelim.
Seneca'nın sözlerini hatırlayalım. Zorluklar, zihni, çalışmanın bedeni güçlendirdiği gibi güçlendirir. Zorlukları kucakla, kusurları kabul et, kendini keşfetme ve büyüme yolculuğunda özgüven bul. Çünkü nihayetinde Stoacıların özgüveni, alkış karşısında dimdik durmak değil, fırtınaların ortasında sarsılmamaktır. Stoacı felsefenin güzelliği her zaman düşündürücü sohbetler başlatmasıdır. Bugünkü sohbetimizden ne çıkarımlar yaptığını merak ediyorum. Aşağıya bir yorum bırak ve seni en çok neyin etkilediğini paylaş. Ve eğer bunu aydınlatıcı bulduysan, bilgeliği yaymak adına bir beğeni bırakmayı, kanala abone olup bildirim zilini açmayı ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bu diyaloğu sürdürelim. Bu arada ekranında beliren bir başka videomuzu kaçırmak istemezsin. Mutlaka göz at. İnan bana, izleyeceğin çok şey var.